Rüyada merdivenden inmek, çok hızlı ilerlenen bir iş hayatında, bir aşk ilişkisinde, akademik kariyerinde veya toplumsal statüsünde bulunduğu konumunu muhafaza etme korkusu ve endişesi taşıyan insanların bilinçaltlarındaki duygu durumlarını gösterir. Rüyada merdivenden inmek, çoğu kez kişinin iş ve sosyal hayatındaki gerilemeleri simgeler. Bu gerileme rüyanın gidişatındaki eylemlere bağlı olarak durağan, yavaş veya hızlı bir düşüş şeklinde de olabilir. Rüyanızı bütünsel bir doğrulukta değerlendirebilmeniz için hatırınızda kalan nesne ve hareketlerin anlamlarına da bakmanız önerilir. Rüyada merdivenden kayarak inmek. Rüya gören kişinin çok ani olarak kötü olaylar ile karşılaşıp kayıplara uğramasına işaret eder. Bazen bu rüya belirli bir seviyeye gelmiş bir işten son anda vazgeçmeye de yorulur. Kişi için gerileme olarak farz edilse de tekrar toparlanıp yeni bir başlangıç yapmaya tabir edilir. Rüyada merdivenden koşarak inmek. Kişinin ummadığı bir durumla karşılaşacağı ve bu imkansız görünen olaydan korunmak veya kurtulmak için savunmaya geçeceği anlamını taşır. Bazı durumlarda bu rüya kişinin geçmişinde yarım kalmış, halledilmemiş meseleleri tekrar gözden geçirmesi gerektiğine de uyarı sayılır. Rüyada merdivende sürünerek inmek. Bir işin, ailevi bir meselenin, bir aşkın kötü gitmesi neticesinde ağır zarar görüleceğinin, yavaş ve zorlu bir bunalım yaşanacağının göstergesidir. Rüyada merdivenden sürünerek inmek, sıkıntıya, kötüye giden şartların bir süre daha devam edeceğine, kişinin bedbaht olacağına işaret eder.